Emoji Abi'nin eğlenceli YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu eğlenceli videomuzda emojilerle kelime bulmaya çalışacağız. Bakalım kelimelerde ne kadar iyisin görelim. Her soru bir puan değerinde. Kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Tüm yorumları beğenip kalp bırakacağım. Her videonun başına şanslı kişilerin yorumunu ekleyeceğim.
Oo.
Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Emoji Abi kanalına destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Emojilerin anlatmak istediği dizi sence ne olabilir? Evet, doğru cevap Squid Game. Emojilerle anlatılan kelimeyi bul. İşte bu. Cevap bebek arabası. Bu kelimeyi bulabilir misin? Harikasın. Cevap zarf. Bu emojiler ne anlatıyor? Doğru. Deniz gözlüğü. Farklı emojiyi bulabilir misin? İşte farklı emoji burada. Bence kolaylıkla bulacağım bir soru. Buzdolabı, süpersin. Sıradaki sorumuz ile devam edelim. Bu nedir? Doğru cevap zincir. Unutmayın, videonun sonlarına doğru sorular zorlaşacak. Bildin, cevap koşu bandı. Sence bu hangi kelime olabilir? Doğru, Japon balığı. Renklerin yerini ezberle.
Mavi renk nerede? İşte mavi renk üç numarada. Sıradaki sorumuz geliyor. Hazır mısın? Sence bu ne olabilir? Evet, cevap biberon. Bu sporu tahmin edebilir misin? Evet, cevap masa tenisi. Tekrar etmeyen ve sadece bir tane olan sporu bulabilir misin? İşte tekrar etmeyen spor burada. Videoyu beğenmeyi unutma. Bu ne demek? İşte bu, trafik ışığı. Dikkatli bak, bu emojiler neyi anlatıyor? Süpersin pilot. Kelimeyi tahmin et. İşte bu, taşıt. Sence bu hangi kelime olabilir? Doğru, deniz simiti. Taşıtların yerini ezberle. Uçak hangi sayıda? Doğru cevap dört numara. Bu kelimeyi tahmin edebilir misin? Cevap diş teli. Bu kelimeyi bulabilir misin? Bildin, kayık. Zor bir soru. Bakalım ne kadar iyisin. Doğru, karakol. Yoruma kaç kelime bulduğunuzu yazmayı unutmayın.
Harikasın, cevap sinek. Hangi logo doğru tahmin et. Doğru logo A seçeneği. Bu soru oldukça zor. Bilenler yoruma yazsın. Harikasın. Cevap oklava. Bakalım tahmin edebilecek misin? Doğru, baharat. Bu kelimeyi tahmin edebilir misin? Balayı, harikasın. Emojilerle anlatılan kelimeyi bul. Süper cevap nevresim. Zor bir fark bulmaca, dikkatini topla. Evet, bacası olmayan bir ev. Sence bu hangi kelime olabilir? İşte bu sandalet. Bu bir bitki. Tahmin edebilir misin? Fesleğen, süpersin. Tüm tahminleri başarıyla tamamladın, süpersin. Ayrıca videoyu izleyip beğendiğin için teşekkür ederim. Emoji abinin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı sakın unutma. Bu videomda eğlendiğine eminim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.